Merhaba arkadaşlar. Terfi etmede önümüzdeki en büyük engellerden birisi hangisidir? En önemlisiyle başlamak üzere bir plan yaptım. E, düşündüm, e, sıraladım arkadaşlar. Ne önemli? Önümüzdeki en büyük engel nedir? Tabii aklımıza birçok şey gelebilir. Sizler de birçok konuda kendi önünüzdeki engelleri biliyorsunuzdur ama ben en çok rastladığım konudan bahsetmek istiyorum size. E, bu konu arkadaşlar sadakat. E, sadakati e, bağlılık olarak da adlandırabilirsiniz. Fakat sadakat demek e, bence daha doğru. Çünkü kelime ifade olarak e, doğru açıklıyor durumu. Birazdan izah ettiğimde de anlayacaksınız. Şimdi arkadaşlar iş hayatında e, terfi etmek isteyen kişilerin tabii kalifikasyonları çok önemli. E, şöyle düşünelim. Sizler e, terfi etmek için her türlü kalifikasyona sahip olduğunuzu düşünüyorsunuz. İş bilginiz yerinde, yaşınız uygun, yabancı dil biliyorsunuz, tecrübeniz var, belli bir süre geçirmişsiniz bu firmada, işi öğrenmişsiniz ee, ve bir türlü bulamıyorsunuz. İşte sadakat burada devreye giriyor arkadaşlar. Tabii sadakat dediğimizde neye karşı sadakat, kime sadakat? Buradaki en önemli konu arkadaşlar, sadakatin ilk amire gösterilmesi çok önemli. Yani kime bağlıysanız organizasyonda, daha doğrusu sizin hakkınızda terfi zamanı geldiğinde kim karar vericiyse arkadaşlar organizasyonda, bu ilk amirinizse ilk amiriniz ya da ilk amirinizden başka onun belki üstünde birileri vardır. Onlara karşı sadık ve bağlı olmanız lazım. Tabii bu kolay bir şey değil. Ne demek sadakat göstermek arkadaşlar? Tabii şirketinize öncelikle sadık olacaksınız. Yani bu şirkette çalışmaktan gurur duyacaksınız. Bu şirkete bir şeyler kazandırmaktan mutlu olacaksınız. Fakat her zaman bir amirle çalışacaksınız. Her zaman arkadaşlar tepenizde bir amiriniz olacak. Yani hesap vermek zorunda olduğunuz birileri olacak, bir kişi olacak. İşte insan fıtratı olarak arkadaşlar amirler, hepimiz bizimle ilişkisi olan insanlarda sadakate çok önem veririz. Nedir sadakat? Diyelim iş yerinde amirinizle olan ilişkinizi bir gözden geçirdiniz. Yani ben sadık mıyım değil miyim, bağlı mıyım değil miyim amirime diye şöyle bir analiz ediyorsunuz. Bunun en önemli göstergesi arkadaşlar yakın olmak. Yani amirinizle yakın mısınız?
Amirinizi önemsiyor musunuz? Amirinizle birlikte aynı ortamdayken ona olan bağlılığınızı, sadakatinizi gösterebiliyor musunuz? Belki gerçekten çok sevdiğiniz, çok değer verdiğiniz bir amiriniz var. Fakat kendinizi kontrol ettiğinizde aslında belki hiç de o kadar yakın davranmıyorsunuz amirinize. E, sadakatinizi çok ifade edemiyorsunuz. İşte bunu gözden geçirmenizi öneriyorum arkadaşlar. Amirinizle olan ilişkinizi yarından itibaren gözden geçirin ve ona olan bağlılığınızı ifade ediyor musunuz, edemiyor musunuz? Bunu muhakkak kontrol edin. Ha ola ki amirinize olan bağlılığınız yok. Böyle bir şey hissetmiyorsunuz. Yani sadakat duygusu yok içerinizde. Tabii burada işte arkadaşlar önemli olan zaten de bu konu. Ee, sadık olmasanız da, yani ona değer vermiyor da olabilirsiniz. Saygı duymuyor olabilirsiniz ama organizasyon onu sizin amiriniz yapmıştır. Burada yine e, saygı devrede olmalı. Saygınızla e, sadakatinizi bir araya getirip karıştırıp saygı ve sadakat arası bir duyguyla amirinizle ilişki kurmanız lazım. Bunu e, doğru yaparsanız bu doğru duygu amirinize geçer ve amiriniz inanın ilk günden itibaren daha farklı davranmaya çalışır sizi. E, günlük ortamda, münasebette bulunduğunuz anlarda her zaman e, sizin ona gösterdiğiniz sadakatin karşılığını size verir. Bu insan fıtratı arkadaşlar. Bu sosyal ortamlarda da böyle, arkadaşlıklarda böyle. Böyle belli gruplarda diyelim beşer onarlı gruplu arkadaşlıklarınız var ama bazıları birbirleriyle daha iyi anlaşırlar. İşte bunun temel sebebi arkadaşlar birbirleriyle olan bağlılığa göre arkadaşlık seviyesi, samimiyet gelişir. Bazılarını siz kendinize daha bağlı hissedersiniz, bazılarını değil. Bunun üzerinde çok düşünmeye gerek yok. Bu böyledir. Kendiliğinden gelişir. İşte bu sadakat arkadaşlar iş hayatında çok belirleyici. Ben de kendi hayatımda <clears throat> yöneticilik yaptığım dönemlerde terfi etme zamanına baktığımızda kişilerin, yani bir pozisyon boşaldığında kimi terfi edelim diye düşündüğümüzde, terfi ettirelim diye düşündüğümüzde ilk aklımıza gelen kişiler arkadaşlar bize yakın, bizimle yakın ilişki kuranlar, sıcak ilişki, ılık ilişki kuranlar her zaman bir adım önde oluyor arkadaşlar. Belki zaman zaman kalifikasyonu ikinci planda tutabiliyorsunuz. O kişinin size olan bağlılığına, yani zamanı geldiğinde sizin sözünüzden çıkacak mı, çıkmayacak mı?
E, sizin e, verdiğiniz işleri zamanında teslim edecek mi? Verdiğiniz işi tarifliyorsunuz elemanınıza ve o eleman o tarif üzere bir iş yapıyor. Gerçekten ifade ettiğiniz tarif üzere bu işi bitirmiş ve size teslim etmiş mi? Hatta sizin söylediğinizden daha da fazlasını yaparak üzerine bir şeyler daha ilave ederek bu işi zamanında teslim etmiş, kaliteli bir şekilde teslim etmiş. İşte bunlar sadakatin, bağlılığın, amire değer vermenin, ona olan saygının bir göstergesi arkadaşlar. İşte bu noktadan sonra sadakatinizi nasıl göstereceğinizi düşünebilirsiniz. En çok hoşlanılan eleman tipi arkadaşlar, sakin, saygılı, sözden çıkmayan, amirine olan saygısını her zaman gösteren, e, amirini özellikle mahcup etmemek üzere çalışan, ondan aldığı işleri zamanında veren ve amirini de üst makamlara karşı mahcup etmemek üzere onu çok düşünen e, elemanlar her zaman daha yakın olabiliyorlar amirlerine. İşte amirlerin de arkadaşlar aradığı temel özellikler bunlar. E, diyelim bir amir e, bir iş yerinde belli bir süreliğine bulunmayacak. Yıllık izne gitmiş olabilir, iş seyahatine çıkmış olabilir. İşte ekibindeki insanlar da arkadaşlar o yokken e, devamlılığı sağlamak, işlerin bütünlüğünü temin etmek için sanki o amir oradaymışçasına ona olan bağlılıkları sebebiyle işe sahip çıkarlar ve işi devam ettirirler aksatmadan. Fakat e, sadakat yoksa, bağlılık yoksa, hele ki amirle olan ilişkiler bozuksa arkadaşlar, amirin bulunmadığı zamanlarda e, insan psikolojisi çok fazla işe asılmaz. Hatta amirin bulunmayışı bir keyfe dönüşür. E, tembellik gelir arkasından. Dolayısıyla e, sadakat varsa arkadaşlar içinizde e, her zaman amiriniz orada olmasa bile amiriniz oradaymış gibi çalışır ve işleri yine zamanında ve kaliteli bir şekilde bitirip teslim etmeye çalışırsınız. İşte arkadaşlar bu noktadan sonra bence bunu bir kez daha düşünün. Siz sadık bir çalışan mısınız? Sadakatinizi gösterebiliyor musunuz? Bağlılığınızı amiriniz anlayabiliyor mu? İfade edebiliyor musunuz? Bunu bir şekliyle çalışın. Bir proje gibi masaya yatırın. Evet, nasıl daha bağlı görünebilirim? Nasıl daha sadık görünebilirim? Bunu çalışarak projelendirebilirsiniz arkadaşlar. Zor bir şey değil. Bunu tabii bir e, takiye olarak görmeyin. Yani mış gibi sakın yapmayın. Amirinize olan saygınızı her zaman koruyun. Amirinizdir. Sizden illaki bir şeyleri daha iyi bildiği için, o göreve daha layık olduğu için amirinizdir. O yüzden bu duyguyla bile yaparsanız inanın çok şey kazanacaksınız. Zira zamanı geldiğinde arkadaşlar şirketlerde Kimin terfi edeceğini amirlerinize sorarlar, yöneticilerinize sorarlar, müdürlerinize sorarlar. Hangi personelin daha layık olduğunu, hangi personelin terfi etmesi gerektiğine aslında amirleriniz karar verir. Ve yönetime sizin hakkınızda negatif ya da pozitif rapor ederler arkadaşlar. Siz bunu bilmezsiniz, duymazsınız. Bir gün sizi ararlar ve terfi ettirirler. Bunu ilk amiriniz ya da sizin hakkınızda kim karar veriyorsa o yapmıştır. O yüzden o gün geldiğinde arkadaşlar üzülmemek için, o gün seçilen kişinin siz olmasını temin etmek için bu sadakati düşünün ve yarından itibaren <clears throat> ve hemen şimdi hatta göstermeye başlayın. İnanın çok mucizevi bir şekilde size olan tavırlar değişecek ve ilk fırsatlarda isminiz ortalıkta gezmeye başlayacak ve bu sizi oldukça motive edecek arkadaşlar. Bundan sonra umarım daha sadık bir çalışan, daha bağlı bir çalışan olursunuz ve önünüzde kariyer basamaklarının açıldığına birer birer şahit olursunuz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki konuda görüşmek üzere.